Arkadaşlar hepinize selam olsun. Bugün de koyunlarımızın gübresini çıkartıyorum buradan. Daha önce birazını çıkardım. Naci de geldi bugün yardıma. Sağ olsun. Hep beraber çıkaracağız. Tabii bu normal buralara baksana Naci. Burada yakın bir traktör falan vardı. Bunu kazmayla kazdım hepsini. Normal hayvan gübresi gibi olmuyor. Yani inek veya dana gibi olmuyor. Bunu kazmayla eşiyoruz işte. Koyun yetiştiren ne bilir. Sert bir zemin oluyor böyle tabaka. O şekilde kazmayla eşip sonra tekrar el arabasını buradan yüklüyorum Naci böyle. Ondan sonra da şeye dışarı atıyorum. Dışarıdan da işte kepçe yardımıyla sonra tarlaya götürüyoruz. Belki hani ileride inek alırsak hayvanlarımızı buraya bağlarız. Eskiden burada bizim ineklerimiz vardı daha önceden yani. Beslediğimiz oldu. Kışın koyuyorduk koyunları buraya. Önce kazmayla kazdım. Sonra bayağı bir ağır. Bunu arkadaşlar sarımsak tarlasına çekiyoruz. Yoksa gübre çekmezseniz tarlaya verim alamazsınız. Değil mi Naci?
Evet.
Köyde durunca gübre takarsınız, tarlaya da gidersiniz. Her işi yapacağım. Çünkü ben yapmam diye bir şey yok. Hepsi birer emek istiyor. Arkadaşlar bir de bunu göstereyim. Burada kazmamız da var. Kazmayla önce sert zemini kazıyoruz. Neden bu kadar birikti diye sorarsanız kışın bunun üzerinde sıcak yatsın diye hayvanlar almıyoruz yani. Bu şekilde birikiyor. Sonra da yaz olduğu zaman tarlamıza çekiyoruz. Geri geri çıksam daha kolay olur.
Tabii başka yerlerde traktör giren yerler var. Adamla dığından çıkar diyorlar. Bizim öyle bir şansımız olmadığı için. Buradan böyle gidiyoruz. Bayağı bir attım buraya Naci.
Burayı doldurmuşsun.
Doldum ya. Günde günde böyle arkadaşlar. Kazmayla kaza kaza tabii yorulduğum zaman bırakıyorum. O ayrı bir konu. Bugün Naci geldi. Naci ile beraber. Çınar. Çek oğlum. Bu şekilde. Gidiyoruz. En verimli hayvan gübresi arkadaşlar. Bunu herkes bilir. Koyun gübresi. Keçi gübresi. En verimli gübre bunlar. Çünkü devamlı dağda yayıldığı için devamlı kekik, ot diye mesela. Gördüğünüz gibi hayat bir şekilde devam ediyor. Çalışmak zorundayız. Tavuklar bir yandan yumurtlamaya başladılar baksana hacı.
He?
Bağırıyorlar. Arkadaşlar. Böyle. Aynı toprak kazar gibi kazıyoruz. Derinliği nereden baksan Naci? 50 santimden fazla.
Var.
Yani kış boyu ellenmediği için.
Bakalım tavuk yumurtlamış mı Naci? Daha yumurtlamamış. Buraya yumurtluyor.
Yeri orada mı?
Ha ya. Hepsinin yeri var. Geri geri çıkalım. Burayı inşallah bugün şey ederiz ya, atarız. Tertemiz olur her yer. Kışın hayvanla üşümesin diye mecbur çıkarmıyoruz arkadaşlar. Betonun üstünde babam derdi üşür derlerdi. Biz attırmazdık. Sizlere böyle yaptığım işleri ara sıra videoları atmaya çalışacağım. Yani bunun da bir tek civcisi var. Bizim Salih nerelerdeki? Gel birazdan. Gel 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 gel. Bak bak. Bir tane kara civcisi var. Öbürkünün de 4 mü 5 mi öyle bir şey. Buradan gayrı Yakup gelince hep beraber kepçeyle yükleriz. Takipçilerimiz daha eskilerden biriyle bir kere ilk sarımsak diktiğim tarlayı Karacaokır'ına çekmiştim buradan. Yine oraya çekeceğim. Nasip olursa tabii. O zaman da videosunu atarız. Gel kızım. Ha. Burada tam buraya kadar doluydu Naci. Tam buraya kadar falan rahat doluydu yani.
Belli.
Ata ata. Sonra dedim Naci de çağırayım arkadaşlar. Tabii yorulduğum zaman bırakıyorum. Zaman buldukça havalar da sıcak.
Bunu mesela Naci tarlaya fazla attığın zaman, ektiğin zaman yakar. Yani mesela ne ekersen ek, bunun fazlası da zarar tabi.
Allah.
Kararınca ekeceksin, atacaksın tarlaya bırakacaksın. Yoksa ben bunu fazla atıvereyim, ekeyim dersen, yumurtası geldi bak. Bağırıyor, salih tavuk.
Yoruldum.
He?
Yoruldum.
Ya, mola veririz ya yorulunca. Sorun değil. Hava sıcak. Allah arkadaşlar, benim için hiç fark etmez. Köyde de olsa, şehirde de olsa her şekilde çalışırım Allah'ın izniyle. Yeter ki helalinden olsun. Ekmeğimizi kazanmaya çalışacağız. Ne yapacağız bunu? Tarlaya çekeceğiz mesela. Sarımsak ekeceğiz. Ondan ekmek yiyeceğiz. Her şey sırayla. Çalışmadan, yorulmadan olmaz. Bura rahat. Mesela her evin önünde böyle bu kadar alan bulamazsın. Bizim bura rahat. Traktör mesela kepçeyle giriyor çıkıyor rahatlıkla. Çocuk ne diyorsun oğlum?
Bu şekilde Naci. Bunu kürekle falan çıkmıyor. Kazmayla. Bizim Yakup da ben diye spiral götüreyim de diye keselim diye kalıp kalıp diye. Ya dedim. Mesela doğuda bundan tezek yapıyorlar.
Evet.
Yakıyorlar. Yani. Yat kızım yat. Yat da yumurtla yat. Kara kız. Bizden utanıyor Naci. Yumurtlayacak tavuk. Bir türlü yumurtlayamadı. Burası Çandu Dam Naci. Çandu eskiden atalarımız yapmış yani. Çam ağaçlarından. Hayvanlar kışın üşümesin diye.
İsmail gelmedi mi bu hafta?
Ne?
İsmail gelmedi.
Ha. O ara sıra geliyor ya işte. Ara sıra geliyor. Bazen gelemiyor. Yorgun oluyor. İşte burayı da böyle ata ata Naci. Aynı dışarısını yaptığım gibi inşallah tertemiz olacak. Bizim tavuklar da yumurtlamaya geliyorlar sabırlara. Afurlara yumurtluyorlar ya.
Geri geri çıkması daha kolay. Şöyle.
Ağır değil mi? Yaş mı?
Yaş. Yaş Naci. Ya bundan işte tezek yapıyorlar kurutup da. Sobada yakıyorlar. Aynısı. Koyun gübresi. Aynı koyun gübresi. Tarlaya çektin mi? Tarla bunu en az 5 sene unutmaz yani. Ha ben hani fazla tarlamız olmadığı için böyle her sene ektikçe atıyorsun üstüne.
Vay be.
Hani çok da değil de aşırı derecede yakmayacaklar iriyatları yani. O şekilde atmaya çalışıyoruz Naci. Sen de dinle. Biraz ara verelim. Naci'ye de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize de canı gönülden selam olsun buradan. Yorumlarınız için de gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Yanımızda olan herkesten. Yorumlarınızı görüyorum gerçekten de yani bir nebze de olsa moral buluyoruz. Çok sağ olun. Yurt dışı, yurt dışı, sesimin ulaştığı her yere. Bizim gibi böyle koyunla keçiyle uğraşan Konya Bozkır'da Hasan Ay var kardeşim. Aradı beni, yorumlarda da görüyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Buradan Hasan Ay'a da selam gönderiyorum. Hepinize canı gönülden selam olsun. Çünkü o da bizim meslektaşımız, bu işle uğraşıyor kendisi. Görüyoruz yani, devamlı izliyoruz. Ne diyeyim başka diyecek bir şey bulamıyorum. Bugün Naci'ye de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinize kucak dolusu selam olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Naci ile ara verdik biraz. Kahvaltıya geldik. Annem de bir şeyler hazırlamış. Yumurta pişirmiş. Gördüğünüz gibi. Hadi Naci afiyet olsun. Sen başla yavrum. Hadi. Arkadaşlar anam da burada. Ana kolay gelsin.
Hoş geldin. Hoş geldin. Çorba.
İşte bugün arkadaşlar koyunlarımızın gübresini çıkartıyoruz. Biraz işimiz kaldı. Fazla bir şeyimiz kalmadı yani. Aşağıdaki işte orayı temizliyoruz. Sonra da inşallah nasip olursa ileride tarlamıza çekeceğiz tabii. Kepçe yardımıyla. Tabii onu küreğiyle el arabasıyla yapamayız yani. Yakup da geldiği zaman kepçeyle dolduruverir bize. Anam da tarhana çorbası yapmış arkadaşlar.
Hani yoğurdumu da yeni tarhana.
Ha şu önceden.
Ondan ya.
Tamam, yeni tarhana.
Afiyet olsun yine aç. Ne diyeyim, Allah ne verdiyse. Yağlı yavaş.
Arkadaşlar böyle ufak tefek de olsa sizlere bir şekilde video çekmeye çalışacağız.
Evet, hayat devam ediyor. Bir şekilde hayat devam ediyor.
Annemi soruyorsunuz. Gördüğünüz gibi annem de evde işlerini yapıyor işte.
Ne diyeyim işte. Bir ki evde, bir ki dışarıda.
Tabii.
Ayakta durmaya çalışıyorsun Allah'ın izniyle. Gücüm yettiği kadar.
Ana takipçilerimizden çok selam var sana. Özellikle Muazzez ablamıza.
Benden de herkese selam olsun.
Yani Allah razı olsun.
Dimdik ayakta durmaya çalışıyoruz. Ne edelim? Allah'ım öyle yazmış onun yazısını. Yazılan yazıyı değiştiremeyiz. Hayat bir şekilde deli dolu 36 senemiz geçti.
Yani.
Birbirimize hiç, ben onu hiç üzmezdim yani. Birbirimizi bağırsak da çağırsak da hiç birbirimizi hiç dargın durduğumu hayatta bilmem.
Yani.
Ne diyelim böyle işte günümüz geçti gitti.
Arkadaşlar fazla annemi konuşturmayayım. Birden şey yapıyor, üzülüveriyor.
O benim hiç yorulmamı istemezdi. Öyle bir şekilde.
Ben de işte kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğim arkadaşlar.
Öyle kaldığımız yerden gücümüzün yettiği yere kadar ne yapayım?
Çalışmamıza devam gördüğünüz gibi.
Sizler istediğiniz için biz de işte ayakta durmaya sizin sayenizde.
Hep soruyorsunuz yani. Biliyorum video çekmek
Sizlerin nefesi bize oradan yeter. Sağ olun. Hepimiz hısımdan, akrabadan ta kat kat selam olsun herkese.
yani arkadaşlar yani gerçekten de öyle dünyanın her yerinden Allah razı olsun arıyorlar, soruyorlar.
Ben bu kadar söylüyorum. İçinden olsun, yurt dışından olsun.
Yani bak bir sürü insan ya Allah razı olsun Azerbaycan'dan yani arıyorlar abilerimiz yani nasıl söyleyeyim Allah razı olsun ya dünyanın bir ucundan yani bu sevgiye gerçekten ulaşmak kolay bir şey değil.
Tabii. Dünyanın bir ucundan selam olsun onların. Hepsinin ellerinden öperim.
Biz de elimizden geldiği kadar yani bir akraba gibi olduk sizlerden gerçekten de öyle.
Daha ileri.
Ha.
Akrabadan daha ileri yani öyle.
Gerçekten de öyle yani şimdi.
İnan her gün arıyorlar. Bir zaman telefonum bozuldu. Öyle şey demedik. Sonra arıyorlar soruyorlar sağ olsunlar. Hepsine.
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar.
Yurt içinden yurt dışından hepsine dünyanın sesimizin ulaştığı yere herkese selam olsun. Ellerinden öperim.
Allah razı olsun hepinizden.
Diyeceklerim bu kadar.
Ben de bir lokma bir şeyle yiyeyim arkadaşlar. Naci de. Devam et Naci sen de. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Herkese Allah'a emanet ediyoruz.
Yine böyle bir çalışma videolarımızda
Yarın da şu var ki bugün 40. 40'ını yarın elimizden geldiği o da bir şeyle yapacağız. Onun için tavuklarımı falan işte pilav yapacağız.
anam da
Tatlı işte börek, sarma Allah ne verdiyse öyle.
evet her şeyimiz Allah'a şükür.
Fazla değil. Evimizin içinde öyle
Allah razı olsun. Dedem de hatim ediyor arkadaşlar sağ olsun. Sizlerden de Allah razı olsun. Ben de elimden geldiği kadar okuyorum.
okunacak şimdi.
Gidiyoruz babamı ziyaret ediyoruz her zaman.
Evimizin içerisinde sağ olsun okunacak.
Yani işte artık Küçük Hasan'dan, Küçük Kamaz Hasan'dan teselli buluyoruz.
Gayrı onu büyüteceğiz.
Evet, onun yerine o var.
Sağ olsun. O 50 yılı daha da geçti. Allah da onu daha da aldı. Ne diyeyim? Bir şey diyecek bulamıyorum.
Yani fazla da konuşmayayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Yok.
Hoşça kalın.